Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her nereden seyrediyorsanız bizi, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün benim yardımcım oğlum. Oğlum bana bugün yardım ediyor. Biz ne yapacağız? Patatesli pizza yapacağız bugün. Bakalım nasıl olacak. Biz de ilk defa deneyeceğiz. Güzel olursa videoyu atarız. Güzel olmazsa herhalde atmayız. Değil mi oğlum?
Evet.
Evet. Şöyle oğlum patatesi, ben 4 boy orta boy patates soydum. Ve oğlum onları böyle rendeliyor şimdi bize. Evet. Küçük küçük rendeliyor. Biraz yüksek yapmışım, azıcık aşağı indireyim. Evet, oğlum bize rendeliyor. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bir rendele bakalım oğlum. Hadi bakalım. İç malzememiz zaten hazır. Bir patatesimiz rendelenecek. Bakacağım az mı olacak, çok mu olacak patates. Ona göre yeniden patates soyacağım ve rendeleyeceğim. Patatesimizi rendeleyip biz dönelim hemen size. Patateslerimi yıkadım ben şimdi. Bir sefer bir kere daha yıkadım. Güzel sıkıyorum buraya suyunu. Fırınımı da attım, açtım fırını. 200 dereceye açtım. Sonra 230'a vururum.
Yalnız 230'a.
230'a mı vurmuşum? Tamam.
230'aymış.
Tamam olsun. Önemli değil. Fırın ısınması lazım çünkü. Çocuk dokunuyor bazen ya, ondan. Bakmadım işisine. Şimdi şöyle işlerin malzemelerini bir halledelim. Yani bu arada tatlandıralım yani şey. Şöyle azıcık bir çay kaşığı, bir çay kaşığı nane attım. Yarım çay kaşığı karabiber attım. Şöyle pul biber attım. İçine tuzunu da attım. Çok atmayayım, tuzlu olur. Sonra yağ eklemem gerekiyor. Şöyle az da yağ ekledim.
2 kaşık kadar da un ekledim. Bir pakette kabartma tozu ekleyeceğim içine. Evet. Şimdi bunları, şunun ağzını kapat, yukarı kaldır oğlum. Bunu şöyle güzel bir harmanlamam lazım. Toz biber atacağım. Bir çay kaşığı da toz biber attım. Azıcık daha yağ ekleyeyim. Bizim yağ tenekesini getirip de buraya yağ koymamız lazım. Oğlum yağ bitmiş burada.
Tamamdır.
Şöyle yakından da getireyim, göstereyim. Ben güzel karıştırdım. O sosu biz yiyeceğiz. Başkası yemeyecek. Mecbur elimden karıştıracağım. İçine geçmesi lazım şöyle güzel. Şöyle güzel bir alta sermem gerekiyor bunu. Bunu hemen fırına vereyim. Bu pişsin. Üstünü malzemeleri biraz piştikten sonra ekleyeceğim. Şuna koyacağım. Sosu ayarlayacağım şimdi.
Domates salçası koydum. Toz biber koydum. Çok az kırmızı biber koydum. Pul biber yani. Elimle koydum onu da. Çok az daha karabiber ekledim. Üstü baharatı için. Biraz da yağ. Buna ne ekleyeyim başka, ben bir tane süt ekleyeceğim arkadaşlar. Çok az böyle. Bir yemek kaşığı kadar. Şöyle onu da ayarladım.
Bırak hadi.
Ne oldu?
Bırak hadi.
Niye bırakayım?
Bırak hadi.
Ne?
Evet.
Abi.
Efendim?
Bırak hadi.
Tamam hadi bıraktım, hadi git.
<laughs> Yerim ben onu. Efendim aşkım, ne yapıyor sana? Hey, vallahi mı?
Gel hadi gel gel. Gel.
Abi.
Efendim.
Bırak hadi.
Ama daha yeni aldım kucağıma.
Abi, abi.
Efendim.
Bırak hadi.
Tamam hadi bıraktım.
Evet. Patatesim önden biraz pişirdim. Şöyle güzel bir salçasını da ekleyelim. Benim oğlum bağırıyor. Abi bırak hadi. Yeni yeni konuşmaya başlıyor. Konuşmaları çok tatlı.
Fırını aç oğlum, fırın kapandı.
Beklemeye aldım.
Tamam. Şimdi altına kaşar. Ne yaşar? Ne yaşar ne yaşamaz değil mi? İnanıyorum güzel olacak, güzel olacak. Elimizin değdiği her şey güzel olur. Bol kaşarlı olsun.
Ha, sucuk.
Sucuk da ver. Evet oğlum sucukları küçük küçük kesmiş.
Sosis var.
Anne.
Efendim oğluşum.
Bırak gitti.
Tamam bıraktım hadi.
Ne yapalım söyle.
Mama.
Neni bırakalım aşkım? Neni bırakayım bir söyle bana.
Hadi anne, anne bırak hadi de.
Bak. Baba. Mama, mama, mama.
Aşkım benim. Evet anneannesi mama yapıyor benim oğluşuma. Mama yapıyor. Annesi yok bu akşam nöbetçi annesi.
Mama diyor.
Evet. Ah, şey de var değil mi? Onun sosis de vardı.
Elimi de koparsaydı.
<laughs> Kuzu kuzu. Bal o bal.
Abi dedi abi.
Torun ceviz içi. Evlat ceviz, torun ceviz içi. Anneannesinin ballı lokması o var ya bir tane. Ben büyüttüm onu. Çünkü küçüklükten beri benim yanımda. Hiç ayırt etmiyorum çocuklarımdan. Şöyle kırmızı biber de atayım içine. Yeşil biber de atayım. İnşallah severler. Ondan sonra cuna daha neler varmış. Zeytinleri de evden kestim yani. Evde zeytin çok. Dedim ki evdeki zeytinleri değerlendireyim. Şöyle hemen üstüne de mısırımızı da ekleyelim.
Evet arkadaşlar. Hemen fırına göndereyim. Pişsin bu. Evet arkadaşlar, benim pizzam pişti. Ben kestim şöyle. Çok güzel oldu. Gerçekten aynı böyle hamur altında hamur varmış gibi pizza oldu. O kadar güzel oldu ki. Çok güzel oldu. Bir tepsi daha attım. İkinci tepsiyi de attım ben uca. Buradan işten çıkıyor. Arkadaşlar kanalımda kalın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Evet oğlum. Bir de bay bay yap aşkım. Evet. Öpücük at da bay bay yap aşkım. Evet. Oğlumun yüzü için değil mi? Evet. Mama yaptı anneannesi onunla. Görüşürüz.